2023 seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıklayan Avukat Cengiz Gülaç seçim çalışmalarına devam ediyor. Gülaç bu kapsamda oda başkanları ve vatandaşlarla bir araya geldi. Avukat Cengiz Gülaç, 2023 yılı içerisinde yapılacak olan genel seçimlerde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıklamasının ardından seçim çalışmalarına start verdi. Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç ilk olarak AK Parti İl Teşkilatı'nı ziyaret ederek fikir alışverişinde bulundu. Seçim çalışmalarını aralıksız sürdürdüğünü ifade eden Gülaç, sektör temsilcilerinin oda başkanları ve vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretlerin ardından açıklamalarda bulunan milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç, kendisine destek veren herkese teşekkür etti.
Geçtiğimiz hafta STK'lara, odalara, sivil toplum örgütlerine ziyaretlerle birlikte özellikle de halkla iç içe olmaya özen gösterdim. Ben buradan bütün oda başkanlarımıza, STK başkanlarımıza, Elazığ halkına göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yine dün teşkilatımıza yapmış olduğum ziyarette İl Başkanımız Sayın Şerafettin Yıldırım başta olmak üzere merkez ilçe başkanımıza, kadın kolları başkanımıza, gençlik kolları başkanımıza göstermiş oldukları ilgi alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah seçim süreci boyunca halkla iç içe olmaya özen göstereceğim. Ben buradan en son olarak bütün hemşerilerime yoğun ilgilerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.